Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kızgın öğretmenimizle şimdi nerede kalmıştık onu bir bakacağız.
Kayıp canım.
Zehroş bugün şarkılar söylüyor.
Canım.
Bitti mi? Oo. Evet. Fincan böreğimizle beraber
Fincan.
nerede kaldık bir bakıyoruz şimdi. Chapter 3'te.
Kayıpçı.
Ha, şurayı geçememiştik.
Canım köreği. Hop hop.
<laughs> Evet, en son camı açmıştı hocamız, üşümüştü. Biz orada kalmıştık ama bir türlü orayı geçemedik. Bakalım deneyeceğiz. En son sanki bir yaklaşmıştık ama yine de olmamıştı. Şey yap.
Ben senden daha büyüğüm.
Sen zaten en büyüksün. Şey yapmıştık. Vanaları kapatacaktık değil mi? Şimdi yapacağız, sen merak etme. Şimdi bu sefer becereceğiz. Evet, hocamız şimdi açtı.
Pis pis kayıpçı.
Çok soğuk.
Canım kırayım.
Evet, çok soğuk burası. Hoca üşüyor ve
Beş beş kayıpçı.
hadi götür bakalım bizi şimdi.
Ama sen peş kayıpçı.
Ben mi götüreyim? Bak gel o zaman. Gel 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 gel, gidiyoruz hop.
Canım kırayım. Hop hop
Zehroş'un şarkıları eşliğinde.
Akşama
Evet. Alıyoruz.
kayıpçı.
Şimdi gidiyoruz.
Hop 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 eder ye.
Allah. <laughs>
<laughs> Öyle bakmazsan olur.
Evet, maalesef önümüze bakmadık. Böyle oldu ama şimdi şu havuzun orada vanalar vardı galiba. Onu bulacağız. Bir bakalım şöyle uzaktan. Heh. Şimdi eğer burada vanayı kapatabilirsek, onu önce nasıl oraya bırakacağız?
Akşama fincan böreği.
O oldu galiba.
Pis pis kayıpçı, kayıpçının küreği, hop hop eder yüreği.
Evet. Ah, bir dakika düştük. Evet, bir dakika. Bu vanaya yetişemiyoruz.
Akşama fincan böreği.
Allah. İyice düştü ya vana.
Pis ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik.
Evet. Heh.
Kirli eller sevilmez, güzellik görülmez.
Evet. Vanayı kapattık şimdi arkadaşlar. İçerisi buz gibi olacak. Biz de gideceğiz. Allah, hoca geliyor. <laughs> Hoca geliyor kız. Kaç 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 kaç. Zehroş hoca geliyor. Zehroş hoca geliyor, yakalanacağız. Yakalanmadan kaçıyoruz.
Keşke uzun yerden gitmesin.
Ya uzun oradaydı ama bana. Şimdi eyvah, şey de yok, yukarı çıkamayacağız. Nasıl kaçacağız? Bu da amma koştu be maşallah. Hoca da yani enerjisi tammış. Bizim peşimizden koşarken hiç eksik kalmıyor enerjisi. Ama biz şimdi şeyi becerdik.
Ellerim komik komik, kirlenin gene komik, kirli eller sev.
Heh, tamam oldu.
Peş peş kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eden yüreği, açma fincan böreği.
Evet. Şimdi buraya çıkacağız. Çıkacağız ve ama burayı açamıyoruz tabii.
Ellerim komik komik, kirlenin cine komik, kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Taçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar.
Evet.
Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme, sonra hasta olursun, koşup da doktora bağırırsın.
Sen de hasta oldun yakın.
Doktor gelir odana, iğne yapar koluna, ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Komik, komik. En sevdiğim şarkılar bu.
Evet. Zehroş şarkılarını söyle.
Bir sürü şarkımız var.
Evet, sen çok güzel öğrenmişsin şarkıları.
Hepsini söylüyorum.
Söyle tabii ki. <clears throat> Anam Zehroş burada.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
<laughs> Zehroş'un en sevdiği şarkılar. Bu şey neredeydi be?
Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tık.
Heh.
Eller kollar bağlı şık. Arkana yaslan çiçek koltuk.
Zehroş.
Yunuslar su kuşları, Yüzgeçli kanatları. Baba bunu okula götüreyim mi?
Götür.
Herhalde kırılmaz.
Ya oynarsınız, akşam getirirsiniz Zehroşko. Şeyi bulduk da şu ceket neredeydi be? Ha?
Baba. Ama baba yarın okula gideceğim ya. Bugünden sonra akşama kadar şarjı olsun. Çok oyun.
Tamam. Allah kız. Yakalanmayalım burada, yazık olur ha. Bu kadar emek verdik, yazık olur. Gerçekten yazık olur çünkü
Neyle kalmıştım? Yunuslar su kuşları, yüzgeçli kanatları. Hep gülüm.
Zehroş'un şarkıları eşliğinde.
Yunuslar su kuşları, yüzgeçli kanatları.
Evet.
Yunuslar su kuşları, yüzgeçli kanatları.
Heh, bulduk bulduk bulduk.
Hep gülümserler bize, hiç çakılmaz kaşları.
Hadi bakayım. Olacak bu sefer. Zehroşko en sevdiğimiz sahne gelmiş olabilir. Ne yapacağız?
Dışında denizi,
Allah, yakalama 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 hoca.
içinde
<laughs> Yapmıştık ama son anda yakalandık.
dışında denizi,
Zehroş. Tekrar deniyoruz.
içinde
Aslında yaptık. Mevzu bu değil mi?
lay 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 lay
Becerdik ya. Tüh. Lay lay lay. Sen bağırsaydın hoca yakalanmazdık.
dalgaya
He?
kır, dalgaya karışırlar, rüzgarla yarışırlar.
Hoca yakalandık. Kötü oldu. Evet. Bir gün Zehroş'la karaoke yapalım seninle.
Hı?
Karaoke yapalım. Sen şarkı söyle. He? Bir gün öyle yapalım mı? Sen güzel şarkı söylüyormuşsun ya.
Dalgaya karışırlar, rüzgara yarışırlar.
Evet, şimdi yakalandık maalesef ama
Çok uzak kıyılara bizden selam taşırlar.
ne yapacağımızı biliyoruz.
Hop dışında denizi, hop içinde denizi.
Evet. <laughs> Zehroş şarkılar eşliğinde bize
Lay la lay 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 lay.
şov yapıyor.
Lay la lay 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 lay. Dalgaya karışırlar, rüzgarla yarışırlar.
Kim o? Kimmiş o?
Yunuslar.
Ha, Yunuslar mı? Hadi bakalım. Devam et sen, devam et. Biz senin şarkılarını çok seviyoruz, dinliyoruz.
En sevdiğim şarkı.
Hangisi?
Yunuslar sıkışları, ellerim tomlik, ellerim
Şimdi bunu bir bırakalım bakalım. Haydi şey buradaymış ya. Tüh, yanlış yere bıraktık kız. Şunu bir alalım. Hop. Şunu bir alalım.
Şuraya bırakacağız. Tamam mı? Demin yaptık Zehroş tam.
Sebze, meyve, herkes yemeli.
Evet, sebze meyve.
Çünkü onlar bol vitamindir.
Çocuklar da yemedi değil mi? Allah. Düştü yine.
Onları yemezse çocuklar pembe olmaz yanaklar.
Merdiveni bir türlü beceremedik. Ama şimdi olacak. Yakalanmazsak tabii. Heh. Hadi çık çık çık.
Havuç gel gel yanıma diyor.
Çok mu dik oldu?
Ispanaksa güç veriyor.
Oo.
Lahanaysa köşede gülüyor.
Heh, yapacağız hadi, düşme mesela. Düşüyor, bir türlü merdiveni beceremedik.
Maydanozlar tat veriyor.
Neye tat veriyor kız maydanoz? Söyle bakalım ne?
Yemeği
Oo. Seviyor musun maydanoz? Heh, şunu bir yaptık çok şükür.
sevmem.
Şimdi sevmez misin? <laughs> Niye?
Ama şarkı da var.
Aa, şurada aa, yakalama bizi artık be hoca be. Of. Gelme artık peşimize hoca. Hadi git. Git git git. O mutfağa gidiyor. Biz hemen yukarı çıkacağız Zehroşko. Demin tam en sevdiğimiz sahneye gelirken yakalandık. Aha hoca hoca. Biz senden artık kaçıyoruz, kusura bakma yani. Biz şu an yukarıya gideceğiz. O işimizi halledeceğiz. Tamam mı?
Demezdik.
Niye? Gideceğiz ama. Yapacağız şimdi bak gör. Demin tam yaptık, yaptık, yaptık ve son anda maalesef ki.
Kafan yağlandı, banyoya girmek zorundasın.
Niye? Kafama ne sürdün kız?
Elimi. <laughs>
Aa Zehroş, aa Zehroş. Ben burada nelerle uğraşıyorum, sen nelerle uğraşıyorsun Zehroş.
Fırıncı kaşarı.
He? Ne? Fırıncı mı? Ya hadi şunu bulalım artık ya. Gerçekten.
5, 5, kayıp.
Kayıkçı.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
Sen? Sen nerede kaldın?
6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
<laughs> Heh, geldik. Geldik bakalım. Şimdi şunu alıyoruz. Hocamız gelme. Allah, hoca yine geliyor. Hoca yine geliyor. Hoca yine geliyor. Biz hoca gelmeden <laughs>
Elleri tomik tomik, kirlenir gene komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Taçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler.
Zehroş, kaçabilirsek.
Bu zaman sen tırnaklar, kirlenmesin Kulaklar, çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme, çok hasta olursun, koşup da doktor bulursun.
Şuradan çıkacağız. Oh, Allah düştü. Gel bakalım şimdi.
Doktor gelir odana, ya doktor gelir odana, iğne yapar.
En sevdiğimiz sahne. Ama en sevdiğimiz sahne, bir anons yap bize. En sevdiğimiz sahneyle ilgili anons yap. <laughs> Zehroş, bundan sonra sana karaoke videoları. Oo, hocamız giydi. Bence oldu artık. Olduysa Zehroş bana hediye alacak.
Olduysa sen bana hediye alacaksın.
Ben sana hediye aldım ama çadır aldım.
Bir tane daha.
Oo, her seferinde ben sana hediye mi alacağım? Olduysa sen bana hediye alacaksın.
Olduysa sen bana hediye al.
Hocamız uyuz oldu. Şimdi gidecek, banyoda yıkanacak. Ama biz de ne yaptık? Vanaları kapattığımız için banyo suyu buz gibi. Yani olduysa tabii. Olmadıysa zaten yapacak bir şey yok. Olmadıysa yapana kadar devam edeceğiz değil mi? Ama bence olmuş olabilir çünkü hoca kaşımaya başladı. Uyuz oldu. Uyuz ilacı attık. Ve şu an banyoya gidiyor. Banyoda oldu, oldu, oldu bu. Oldu artık. Banyoda yıkanacak şimdi. Yalnız kombi uyarı veriyor, gördün mü? Kırmızı kırmızı ötüyor. Şimdi banyoya girdi ve oldu mu olmadı mı? Çok güzel.
Banyoda kombi mi olurmuş?
Oldu mu olmadı mı? O termos o.
Oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Olduysa bana hediye alırsın.
Hayır, ben oldu dedim.
<laughs>
Olduysa sen bana hediye.
Ve hoca dondu. Bence bu bölümü de geçtik arkadaşlar. <laughs> Hoca hasta oldu. <laughs> Hoca hasta oldu. Ve dın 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 işte.
Ellerim komik komik, kirlerin gene komik.
<laughs>
Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun.
Oldu mu? Güzel mi? Öteki bölümde görüşmek üzere. Zehroş ve yeni şarkıları, bir de güzel oyunlarımızla beraber görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.